Merhaba sevgili arkadaşlar. İslam Dininin Temel Kaynakları dersinin bu son programında Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi İslam Hukuku Anabilim Dalı öğretim elemanlarından araştırma görevlisi Oğuzhan Tan'la birlikteyiz. Hoş geldiniz. Bu programda sizinle içtihat, icma ve taklit konularını ele alacağız. İsterseniz ilk sorum, şari'in hangi hükmü neden koyduğu anlaşılabilir mi ile başlayalım. Buyurun.
Evet, şari'in maksatları bilinebilir mi diye sorduğumuz zaman iki boyutta bu maksatları değerlendirmemiz mümkündür. Birincisi genel maslahatlar veya genel maksatlar. Genel maksatlar şari'in bir bütün olarak hükümleri koymakla hangi gayeleri güttüğüdür. Bunu anlamak mümkündür. Hükümlerin bütün hepsi tarandığı zaman sonuç olarak demek ki şari şu maksatları kendisine bir genel prensip veya genel maksat edinmiş demek mümkündür. İkincisi ise tek tek şu hüküm neden konuldu, şu hüküm neden konuldu, şu hüküm neden konuldu şeklinde tek tek olaya yaklaşmak söz konusudur. Şari'in genel maksatları İslam hukuk usulünde ve makasıd-ı şeria ile ilgili kitaplarda belirtilmeye çalışılmıştır. Bunlardan 5 temel esas vardır ki bunlar şari'in maksatlarıdır denilmiştir. Birincisi dini korumak. Fıkhi açıdan baktığımız zaman fıkhi hükümler dini mücerret bir iman olmaktan pratik bir sahaya götürür ve bu şekilde fıkhın kendisi aslında dinin içini bir pratik olarak dolduran bir mecmua, bir bütündür.
Zaten tanımı da insan lehine ve aleyhine olanları bilmesi şeklindedir, değil mi?
Evet.
Evet.
Evet. İkinci olarak insanın canının korunmasıdır. Tabi canın korunması, vücut bütünlüğünün korunması, bütün bunlarla ilgili olarak da yine çeşitli düzenlemeler yapıldığını görmekteyiz. Üçüncü sırada aklın korunması. Aklın kendisinin ve fonksiyonunu icra edebilme kabiliyetinin korunması, bu kabiliyeti aksatacak şeylerin yasaklanması, kaldırılması.
Evet. Engellerin ortadan kaldırılması.
Diğer bir maksat neslin korunmasıdır. Neslin korunması hem insan türünün devamlılığının sağlanması hem de aile ve akraba ilişkilerini sağlıklı bir zemine ve nesep ilişkilerini sağlıklı bir zemine oturtmak şeklindedir.
Oturmak ve sürdürmek
Sürdürmek şeklindedir. Malın korunması ise haksızlıkların en çok olabileceği alan kişisel çıkar alanıdır. Bu da malla ilgilidir. Malın korunması bu bakımdan mali konulardaki haksız tasarrufların reddedilmesi, yasaklanmasıdır.
veya bütün mali sorumlulukların ve hakların korunmasıdır.
Korunmasıdır.
Evet.
Tek tek hükümlere gelecek olursak bazı hükümler vardır ki bunların taabbudi hükümler denilen, gerekçesi akılla bilinemeyen, akıl dışı tabirini iki anlamda anlamak mümkündür. Biri mantıksız anlamında, bir tanesi de aklın taalluk etmediği.
Evet.
Bu aklın taalluk, aklın o alanda fonksiyonel olmadığı alan demektir.
Evet. Yani akılla kavrayamayacağımız, o kurgulama yapamayacağımız, bilgi alanımıza girmeyen
Kavrayamayacağımız, yapamayacağımız alandır. Evet. Mesela birisi dese ki neden Ramazan ayında oruç tutuyoruz da Şevval ayında tutmuyoruz? Yani buna verebilecek bir cevabımız yoktur. Veya neden 30 gün oruç var da 21 gün değil, 15 gün değil? Maksat nedir? Yine bunu bilemeyiz.
bir takım cevaplar verebiliriz ama bu cevaplar sadece açıklamaya yönelik olur.
Evet.
Yoksa şari'in maksadını bilmek açısından taabbüdi hükümlerdir.
Evet. Evet. Bunun dışındaki hükümler, yani taabbudi hükümlerin dışındaki hükümlerde ise bazen şari maksadını kendisi beyan etmektedir. Bu beyan edilmiş gerekçeye illeti mansusa denilir. Yani nasla beyan edilmiş illet.
Evet.
Mesela Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Ben daha önce size kurban etlerini saklamayı yasaklamıştım. Ama artık saklayabilirsiniz. Çünkü ilk dönemlerde etraftan gelen, şehre sığınan fakir fukara insanlar çoktu.
Dönemlerde evet
Saklamanız uygun değildi diyerek neden öyle bir hükümde bulunduğunu açıkça beyan etmiştir. Bunun dışında içtihatla anlaşılmaya çalışılan gayeler, illetler de vardır. Buna illet-i mustanbata, istinbat yoluyla bilinmeye çalışılan illet deniliyor.
hükümler diyoruz.
Evet. Bu illetleri bilmek için de İslam hukuk usulünde çeşitli yöntemlerden bahsedilmektedir. O geniş bir konu olduğu için sadece şunu söyleyelim. Sebr ve taksim veya münasebet gibi kavramlar altında, mesalikü ta'lil kavramlar altında bu konular incelenmektedir.
Peki yani bu kaldığımız nokta itibariyle o zaman illet ve hikmet nedir? Hükme ulaşmada hangisini esas almalıyız, alınmalıdır?
Evet.
Onu da anlatır mısınız?
Evet. Şimdi illet objektif Ölçülebilir, anlaşılabilir, durumdan duruma değişmeyen, göreceli olmayan bir vasıftır. Hikmet ise bir hükmün uygulanması neticesinde elde edilen maslahatlar, faydalardır. Örnek verirsek zannediyorum daha somutlaşacak. Örneğin seferi dediğimiz sefere çıkan kimse bir takım ruhsatlardan istifade eder. Edebilir. Yani etmesi zorunda değil ama edebilir. Örneğin Ramazan orucunu seferi olduğu gün tutmayıp daha sonraki bir gün tutabilir. Veya namazları kısaltabilir. Bu haklardan bu ruhsatlardan yararlanabilmenin illeti seferi olmaktır. Seferde meşakkat vardır, ondan dolayıdır diyemeyiz. Bu hikmettir. Yani Allah böyle bir emir, ruhsat vermiş çünkü seferde meşakkat vardır. Ondan dolayı böyle bir hüküm koymuştur. Hikmeti budur diyebiliriz. Ama bu gerekçedir diyemeyiz. Aksi takdirde şöyle bir şey olur. Öyle insanlar vardır ki çok rahat bir yolculuk yapar şartlarında.
Hele günümüzün şartlarında.
Öyle de insan vardır ki şehir merkezinde olduğu halde meşakkatten kendisini alıkoyamaz.
Evet.
Meşakkati kriter haline getirecek olursak o zaman şehirde bulunan kimse oruç tutmasın, yolculukta bulunan rahat bir yolculuk yapan kişi oruç tutsun gibi bir şey çıkar.
Evet.
Yine içki içme konusunda mesela içkinin yasaklığının kriteri,
İlleti.
illeti içki denilen nesnede sarhoş edicilik vasfı olmasıdır.
Evet.
Vasf. Bir kimse ben içiyorum sarhoş olmuyorum, az içiyorum değil. Sarhoş edicilik vasfı olması bu vasıf nedeniyle ona haram kılıyor. Tabii içki içen kişi ne dediğini bilmeyebilir, muazenesini kaybedebilir veya zarar verebilir. Bunlar da hikmet yönleridir. Hikmeti esas alırsanız kapalı ortamda içiyorum, haram olmuyor mu? Başkasına zarar vermiyorum, aklımı kaybetmeyecek kadar içiyorum gibi şeyler bu sefer bir kritersizlik meydana gelecektir.
Evet. Evet.
Bu açıdan illet hükümlerin tespitinde esas alınmaktır.
Evet. Peki, illet ve hikmetin bu ayrımından sonra içtihadın bireysel ve toplu boyutları hakkında konuşabilir miyiz?
İçtihat ferdi olabileceği gibi, yani bir fert tarafından yapılabileceği gibi bir heyet tarafından, bir grup tarafından da yapılabilir. İkincisine toplu içtihat denilmektedir. Birincisine ferdi içtihat dememiz mümkündür.
Toplu içtihadı günümüzde de bir takım fıkıh konseyleri veya sempozyumlar düzenlenerek çeşitli fıkhi konular hakkında ortak kararlar, tavsiye niteliğinde kararlar alınmaktadır. Fakat toplu içtihat icma değildir. Yani o sempozyumdan veya o fıkıh konseyinden ortak karar çıkabilir.
O bilimsel toplantıdan çıkan karar,
Çıkabilir ama bu bir icma değildir.
evet.
Bu ikisini karıştırmamamız gerekir.
Evet.
Şimdi toplu içtihadın faydası şu olsa gerek. Bu sayede farklı yaklaşımlara dile getirilmesine, farklı yaklaşımların dile getirilmesine ve tartışılmasına ve elenmesine bir zemin oluşturulmuş olur.
Yani fıkhi bir meseleye dair bir kanaate varma konusunda katkısı olabilir.
Katkı olur. Hatta şu da söylenebilir. Bu hakikate yaklaşmak için daha güçlü bir yoldur da denilebilir. Ama mutlaka tek kişinin içtihadı yanlıştır. Muhalif olan, çok çok toplu olan doğrudur diyemeyiz.
Evet. Toplu içtihat doğrudur.
Çünkü ilmi konularda oy çokluğu bir hakikat kriteri olamaz.
Evet. Peki. İçtihadın bu tanımından sonra icma hakkında ne söyleyebilirsiniz? İcmanın toplu içtihat ile olan ilişkisi hakkında bir şeyler söylememiz gerekecek herhalde.
Evet. Birebir aynı şey olmadıklarını az önce ifade etmeye çalışmıştım. Fakat toplu içtihatta icmaya giden bir yol olabilir. Şayet toplu içtihat neticesinde elde edilen hüküm diğer kimseler tarafından da bir hüsnü kabule mazhar olursa bu bir icmaya dönüşür. Toplu içtihat Hulefai Raşidi'nin de tatbikatını teşkil etmiştir. Hz. Ebu Bekir'den itibaren özellikle yeni karşılaşılan bir mesele olduğu zaman ferdi içtihadın getirebileceği yanlış sonuçlardan sakınmak için ihtiyaten halifeler etrafındaki ilim adamlarını, sahabeden olan ilim adamlarını toplamışlar. Onları da bu sürece dahil etmişler. Bazen bu toplu içtihatların bazıları yaygınlık kazanmış, o çerçeveyi aşmış ve icmaya da dönüşmüş olabilir. Zaten icma fikrinin oluşması burada başlamaktadır.
Toplu içtihatla başlamak.
Toplu içtihatla başlamaktadır.
Evet.
Sahabe döneminden itibaren başlamaktadır.
Evet.
Hazreti Peygamber döneminde icma fikrinden bahsetmemiz mümkün değildir. Çünkü fıkhın kaynakları Kur'an'dan ve onun açıklaması olan sünnetten ibarettir.
İbarettir. Fıkıh usulünde icmanın kaynak değeri kazanması nasıl bir süreçte gerçekleşmiş? Onu da anlatabilir misiniz?
Evet. Şimdi az önce sahabe döneminden Bunun ilk nüvelerinin meydana geldiğini söylemiştik. Şimdi tabi'in dönemine gelindiğinde hakkında sahabenin icma ettiği konular onların önüne de ister istemez geliyordu. Ve onlar şunu demekle yetiniyordu. Bizden önce olan, Hazreti Peygamber'in arkadaşları olan, Kur'an'ın ilk muhatapları olan, bağlamları, ayetlerin iniş bağlamlarını bizden daha iyi bilen,
Evet. Evet. Ayetlerle iniş sebepleri arasında bağları kurabilen.
kurabilen sahabe, yani bizden bir önceki nesil, babalarımız, dedelerimiz, bila istisna, yani istisnasız hepsi bu konuda şunu söylemişlerdi. Demek ki bu konu böyledir demişler ve tabi'in aşamasından itibaren icma nakli bir kaynağa dönüşmüştür. Sahabe döneminde icma bir içtihat faaliyetiydi. İçtihat faaliyeti ve hükme bağlanmasıydı.
Çünkü coğrafya genişledi, olaylar, durumlar, insani haller çeşitlendi.
Çeşitlendi.
Evet.
Evet. İcma işte tabi'in döneminde nakli bir delil olarak İslam fıkıh asılları arasındaki yerini almaya başlamıştır. Tabi daha sonra icma konusu çeşitlenince sarih icma mı olması lazım, sükuti icma mı olması lazım? Yoksa sadece Medinelilerin icmaı mı olması lazım? Ya da örneğin 3. 4. 5. asırdaki herhangi bir dönemin icmaı da bir icma mıdır gibi icma ile ilgili değişik konularda tartışılmaya başlanmıştır. Fakat şurasını belirtmemiz gerekir ki sahabe icmaı özellikle kabul gören bir icmadır. Diğerleri hakkında çeşitli tartışmalar, itirazlar gündeme getirilmiştir.
Evet, yani bu da fıkhın, yani anlamanın süreçlerinin doğal sonuçlarıdır. Peki icma ile ilgili bu açıklamadan sonra taklit üzerinde duralım. Taklit nedir? Ne derece meşrudur fıkıhta?
Evet. Bir terim olarak taklit bir başkasının delilini bilmeksizin görüşüne uymak, onun görüşünü almak, onunla amel etmek demektir. Mesela örneklendirecek ve daha netleştirmeye çalışacak olursak, bir kimse namazda imama uyduğu zaman arka tarafta cemaat halindeyken Fatiha'yı kıraat olarak içinden okumuyorsa burada mesela Ebu Hanife'nin içtihadına uymuş ve taklit etmiştir. Tabii İmam Ebu Hanife'nin bu konudaki delilini falan hiç bilmiyor ise bu bir taklit olmaktadır. Bunun yanında bir de ittiba vardır. Taklitle yakın karışabilecek ama farklı. İttibada uyulan kimsenin istidlalini, akıl yürütme şeklini, delilini bilmek ve evet ben de ona katılıyorum, doğru yapmış, doğru düşünmüş demektir ve ona ittiba etmektir. Diğer taklit ve ittibanın yanında bir kavram var ki bu da taassuptur. Taassup Hakikati sadece o mezhebe veya belli bir kişiye hasrettiği için ona uymaktır.
Evet.
Yani doğru söyle, sadece bu doğru söyler.
Sadece bu doğrudur. Başka doğru yoktur.
Sadece bu doğrudur, diğerleri de yanlıştır diyerek bir düşünce içerisinde olmasıdır.
Yanlıştır. Evet. Olmaz.
Meşruiyetine gelince kısaca belirtmek gerekirse, taklit imkansızlık ile orantılı olarak meşrudur. Yani eğer imkanı yoksa bir kişi, asıl olan içtihattır.
Evet.
İmkanı yoksa, bilgi düzeyi yeterli değilse taklitte bulunabilir.
Evet.
Çünkü herkesi böyle bir yükümlülükle yükümlü tutmak bazı açılardan doğru olmayabilir.
Evet.
Burada şunu belirtmek gerekir. Zemmedilen taklit ilmi boyutta olan taklittir. Yani müçtehidin taklididir. Bunun ilmi ortamlara sızmasıdır. İkincisi ise yine zemmedilen bir taklit olarak taklit ettiğiniz görüşün yanlışlığı delille ortaya çıktığı halde onu körü körüne takip etmeye devam etmek, hatta ve hatta doğruluğunu ispat için zorlama tevillere gitmektir.
Körü körüne. Evet. Gitmektir. Evet. Bugün de eğitim bilimde farklı bir alan ama taklitle örnek almayı ayırıyorlar.
Evet.
Çünkü örnek alma bilgiye, bilgilenmeye ve insanın kişisel gelişimine dayanıyor diyorlar. Ama taklitte körü körüne bağlanma var diyorlar. O insanın kişisel gelişimine, hayata coşkuyla katılmasına engel oluyor diyorlar.
Evet.
Eğitim bilimciler. Peki taklit ne zaman başlamıştır? Ve belli bir mezhebin, imamın görüşüne bağlı kalmanın hükmü nedir? De bağlayalım. Buyurun.
Burayla bağlayalım. Evet, taklit Hazreti Peygamber döneminden başlamış diyenler de var. Mesela İbn Hazm, Hazreti Peygamber de taklit edilirdi. Ama bu meşru bir taklitti diyor.
Evet.
Çünkü Hazreti Peygamber bir şey sorduğu zaman sen bunu neye dayanarak söylüyorsun?
Evet.
Herkes demiyordu. Bu da bir taklittir aslında. Ama bu meşru bir taklittir.
Evet.
Çünkü evet.
Öğrenmeye dayalı, bilgiye dayalı taklit. Çünkü Hazreti Peygamberimiz rol modeli.
Evet.
Evet.
Ona kendisine uymak gerekli.
Evet.
Fakat ilmi manada taklit, az önce anlattığımız ve eleştirdiğimiz taklit, taklit edilebilecek merciler olan mezheplerin de çıkmasından sonra, ilk önce mezhepler çıkacak ki ondan sonra taklit başlasın.
Evet.
Tabii bilinmeyen bir konuda bir şey öğrenmek şeklindeki taklit en baştan beri vardı. Ama diğer taklit, araştırmacılar bu konuda çeşitli şeyler söylemekte. 3. asırdan başlatanlar olmakta. Fakat şunu söyleyelim, mezhep içerisinde de olsa içtihat ruhu tamamen ölmemiştir. Bir mezhebe bağlanmakla ilgili şunu söyleyelim.
Belli bir mezhebe bağlanmak şayet yine başka mezhepleri araştırma zorluğuna kaynaklanıyorsa mazur karşılanabilir. Ama sadece bu mezhep doğrudur, başka mezhep mutlaka yanlıştır gibi bir anlayıştan hareket ediyorsa bunun doğru olmayacağı açıktır.
Peki, açıklamanız için teşekkür ederim. Sevgili arkadaşlar, bu son programda öncelikle Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi ile Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nin bu ortak projesi İlahiyat Ön Lisans programında emeği geçen bütün yöneticileri, bütün hocalarımızı ve bu programların çekiminde emeği geçen bütün teknik arkadaşlarımızı saygıyla ve sevgiyle anıyorum. Hepsine naçizane teşekkürlerimi sunuyorum. Bu programın ülkemiz için bir katkı olduğunu düşünüyorum. Sizlere de sınavlarda başarılar diliyorum. Sınavlara hazırlanırken lütfen her ünitenin kapağında yer alan yönlendirmelere dikkat etmenizi ve özellikle İÖP'de yer alan bütün derslerin bir bütünün parçası olduğunu ve böylece bilginin bütünlüğüne dikkat etmeniz gerektiğini hatırlatıyorum. Ve bütün derslerin birbirlerini tamamladığını ve İslam ilimleri alanında bilginin bütünlüğüne dikkat etmenin önemini hatırlatıyorum. Ve tekrar hepinize sınavlarda başarılar diliyorum. Hoşça kalın diyorum.